Sevgili Tarz Problemler takipçileri, şimdi konumuz kâr zarar problemleri. Kâr zarar problemlerinin sınav tarzı soruları. Hadi başlayalım. Şimdi bu sorular çok uzun olduğu için benim burada okumam biraz zaman kaybı oluyor. Siz bu soruyu zaten okuyorsunuz diye varsayıyorum ben. Buradan hareketle önce şunları söyleyebilirim. Neleri önemseyeceğiz? Bazı ürünler var ve fiyatlar, aynı tür ürünlerin fiyatları eşit, bunu bilerek. Yani herkes aynı şarj cihazını, aynı Bluetooth kulaklığı alacak. Bunu biliyorum. A mağazasının bir kampanyası var. B mağazasının bir kampanyası var. Ve bunlar belli ki kulaklık ve şarj aleti alacaklar. Önce bunları bir tablolaştırmak için bir yazalım. Kulaklık ve şarj diye. İki tane de mağaza var burada. Biri A mağazası, diğeri de B mağazası. Bu iki mağazadan da ikisi de aynı şeyleri alıyor. Yani birer kulaklık ve birer şarj aleti alacaklar. Önce Ege A mağazasından bu alışverişi yaptığında 600 lira kulaklığa para verir ve A'daki kampanya şunu söyler: şarj cihazını sana yarı fiyatına veriyorum der. Şarj cihazına da 100 lira öder. Aynı şeyi Deniz de yapar. 600 lira para verir ve 100 lira şarj aletine para öder. Daha sonra bunları toplarız. 700 ve 700 yapar. Buradan da 1400 lira bir öncelikle para ödenmiş olur. Aynı şeyi şimdi B mağazasında yapmaya çalışalım. B mağazası aynı üründen 2 adet alan müşteri ikinci ürünü %40 indirimli satar. Şimdi Ege ve Deniz birlikte bu ürünleri alırlarsa eğer, mesela birine 600 lira para ödeyecekler, diğerine %40 indirimli yapılacak. Nasıl yapılacak o zaman? %60 ile çarpacağım. 600 çarpı 60 bölü 100'den şu sıfırlar gitti. İkinci şarj aletini 360 liraya alacağım. Kulaklığın fiyatı ise 200 liraydı. Şimdi buna yine %40 indirim yapalım. İkinci kulaklık alınacak çünkü. Bu da 200 çarpı 60 bölü 100 yapacağız. Burada sıfırlar gitmiş oluyor dolayısıyla. 6 kere 2 12. Burası 120 lira yapmış oldu. Toplayalım bakalım ne kadar olmuş. 600, 700, 800 lira bir verilmiş. Artı 480 bir verilmiş. Toplam ödemem ne? 1280 lira. Şimdi toplam önceden 1400 lira idi benim ödediğim para A mağazasında. B mağazasında ise 1280 lira ödeme yapacağım. Farkını alalım. 0, 2, 1, 120 lira. Cevap D seçeneği. Nasıl bir soru derseniz güzel bir soru, öğretici bir soru. Biz bu soruları seviyoruz. Sevdik soru tarzı. Çıkmış bir soruya benziyor zaten sonuçta, değil mi? Bizim için önemli soru tarzları bunlar. Hadi geçelim bir sonraki soruya. Bir sinema salonunun web sitesinden bilet almak isteyen bir izleyici ödeme ekranına geldiğinde aşağıdaki mesajı görüyor. Değerli izleyicimiz, mobil uygulamamızdan yapacağınız bilet alımlarında 6 TL daha az ödeyeceksiniz. Yani çok açıklamaya gerek yok artık, yani bariz. Şimdi uygulama üzerinden aldı bir kişi. Mobil uygulamadan ödemeyi yaptı. İnternet sitesine göre de %12 daha az ödemiş oldu. Yani 6 lira %12 daha az ödetmiş ona.
Bunun miktarına mesela x lira diyelim. %12 daha az ödeyecekse 100'den 12'yi bir çıkartayım şuradan. 8, 88. Yani bilet fiyatını ben 88 bölü 100 ile çarparsam yine bu bilet fiyatının 6 lira düşüğüne inmiş olurum. Mevzu bu. Artık bundan sonrası denklem çözümü arkadaşlar. Yaparız içler dışlar çarpımını. 88x eşittir 100x eksi 600'dür. Şimdi eksi 600 tabii bunu karşıya atıyorum. 88'i de buraya atıyorum. 600 eşittir 12x çıkar. Buradan da x eşittir 50 çıkar. Yani normalde biletim 50 liraymış. 6 lira daha az ödedim. Dolayısıyla 44 lira para ödeyerek bu işi kapatmış oldum. Bu soru çok kolay arkadaşlar. Old school bir soru tarzı yapıştırdım geçtim. Hadi geçtik bir sonraki soruya. Yine problem sorularının özelliği gereği bu uzun bir soru. Yine ben sadece önemli noktalara dikkat edeceğim. Şimdi tüm spor ayakkabıların fiyatları birer tam sayı ve birbirine eşit. Tüm ayakkabılar 100 lira gibi mesela. 100x lira. Gel ki arkadaşlar kampanyamız var. Tüm ayakkabılar 100x lira. Yazalım fiyatını şimdi o zaman. 100x. Mağazada satışlarınızı arttırmak için aşağıdaki iki kampanyayı başlatmıştır. Kampanyalara bakalım şimdi. Birinci kampanya tüm ürünlerde %30 indirim yaparım istersen diyor. Yani 100x liraydı benim bütün ayakkabılarım. Sen artık 70x'e alabilirsin arkadaş diyor. İkinci kampanya ise 5 çift ayakkabı alana bir çift bedava. Yetmedi arkadaşlar. Gel diyor. 5 çift ayakkabı alırsan bir kutu bal bir de bir çift ayakkabı bedava diyor. Şimdi mağazada yapılan alışverişte aynı anda yapılan yalnızca bir kampanyadan yararlanabilmektedir. Fakat mağazada çakal diyor ki sen bu kampanyalardan yalnızca birini kullanabilirsin. Ve 15 çift ayakkabı alan bir müşteri birinci kampanyayla 10.500 lira ödediğine göre ikinci kampanyada ne kadar öder demiş. Ayakkabının fiyatına 100x demiştik. 70x'e indirim yapmıştık. Bu 70x'lik indirimden de ben 15 çift spor ayakkabı aldım ve toplam 10.500 ödeme yaptım. Şimdi gerekli sadeleştirmeler yapılacak ve ben buradan x değerini bulacağım. Yani ayakkabı ne kadar ortaya çıkacak artık. Sıfırları sadeleştirdim zaten. Şimdi 5'e böldüm burayı 3. Burayı 5'e bölelim. 20, 210 yapıyor. Doğru mu? 5, 5 kere 2, 10. Evet, 210 yaptı. Bir daha 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 70 yaptı. 7'ye böldüm 1. 7'ye böldüm 10 yaptı. Yani x eşittir artık 10 olarak bulundu. Demek ki bu mağazada her ayakkabının fiyatı 1000 liraymış arkadaşlar. Ben 70x'lik bir kampanyayı kullanıyorum ama ikinci kampanyayı kullanırsam 5 çift alana bir ayakkabı hediye şeklinde. Bu kampanyaları iyi okumak lazım. Bu 5 çiftten bir tanesi hediye, 4'ünün parasını alıyorum değil. Ben 5 tane ayakkabı alıyorum. Bir ayakkabı hediye diyorum. Yani Okuduğum şeyden bunu anlamam lazım öncelikle. Şimdi 5 çift ayakkabı aldığımı düşünelim ve bir tane de hediye aldım. Toplam 6 ayakkabım var şu an. Aynı sistemi bir kez daha kullanayım. Yani yine 5 çift ayakkabı alayım. Bir tane hediyem olsun. Ve yine 6 tane ayakkabı daha almış oldum. Toplam şu an 12 ayakkabı aldım fakat 10 fiyatı ödedim. Şu an ödediğim para 10 çift ayakkabı. Toplam 15 ayakkabı almam lazım. Yine aynı kampanyayı kullanamıyorum. O yüzden 3 çift daha alıyorum. Şu an 13 çift ayakkabı parası ödüyorum. Toplam ödediğim para ne kadar yapıyor o zaman? 13.000 lira ödeme yapmış oluyorum. Birinci kampanyayla aldığımda 10.500 ödüyorum. İkinci kampanyayla aldığımda ise 13.000 lira ödüyorum. Cevap D seçeneği oldu. Arkadaşlar soru çok zor değil. Öğretici bir soru diyebiliriz. Bu yüzden öğretici soru etiketini, tarzını buna yapıştırabiliriz buradan. Arkadaşlar tarzım nerede benim? Tarz damgamı yapıştıramıyorum. Bir ufak teknik aksaklıktan dolayı ama ben buraya ne diyeyim? Öğretici soru tarzı diyelim. Bir teknoloji mağazasında telefon kılıfı ve ekran koruyucu ürünleri aynı etiket fiyatıyla satılmaktadır. Bu mağaza şu kampanyalar uygulanıyor. Önce şunu bir hatırlayalım bakın. Buradaki bunu hemen okuyup geçtik ama kılıfla ekran koruyucular aynı etiket fiyatıyla satılmakta. Bunların fiyatlarının aynı olması önemli bu soruda. Şimdi diyor ki ben telefon kılıflarında ikinci ürüne %50 indirim yapıyorum. Mesela telefon kılıfı ve ekran koruyucuların fiyatı 10x olsun. O zaman ben bir telefon kılıfı alırsam 10x'e, ikinci alacağım telefon kılıfını 5x'e alırım. Ekran koruyucular ise tüm ürünlerde %30 indirim yapılıyor. Yani ekran koruyucuları ben 7x'e alıyorum. Bu ürünlerden ikişer adet alan bir kişi ekran koruyucuya telefon kılıflarından 30 TL daha az ödeme yapar. Şimdi burası 7x. 2 tane alırsam 7 7 toplam 14x ödeme yaparım. Ama telefon kılıflarına 15x ödeme yaparım. Çünkü 10x artı 5x'ten. Aradaki fark zaten x değil mi? X neymiş? Buradan 30'muş. O zaman etiket fiyatları ne bu ürünlerin bir tanesinin? 300 lira. Cevap E seçeneği. Nasıl bir soru derseniz çok kolay bir soru ama yine de hani böyle old school deyip geçmek istemiyorum ben bu soruya. Bu soruya ben güzelce düşündürücü soru tarzı dedik. Hemen geçtik bir sonraki soruya. Bir pastane sabah saatlerinde 60 adet poğaça üretmiş ve her bir poğaçanın satış fiyatı 3,A olarak bilinmiş. Yani ondalık ifade gördüm. Korkmamam lazım. Bunların hepsini bilmem gerekiyor böyle soruları çözmek için. Pastane çalışanı etiket fiyatı üzerinden yapması gereken fiyatı yanlışlıkla A,3 olarak yapmış ve bu farktan dolayı da 54 lira daha az gelir elde etmiş oldu. Normal fiyatla satsaydı 54 lira daha fazla gelir elde edecekti. Bu bilgilere göre biz yapalım. 60 çarpı büyüğü önce yazıyorum tabii ki. 3 virgül A yapsaydım, yapmadığım için 60 çarpı A virgül 3'ten çarptığım için Bu poğaça fiyatını. Sonuç 54 lira bir fark oluşmuş. Bu denklemi kurarsam bu soru biter arkadaşlar. Zaten her zaman söylediğim gibi denklem bize soruyu çözdürür. Bakın buradaki 0 ile şuradaki virgülden kurtarma işini bir halledelim önce. Çünkü 3 virgül a'yı 10 ile çarparsam 3a gibi iki basamaklı bir sayı olur. Burası 6 çarpı 3a iki basamaklı sayısı eksi 6 çarpı a3 iki basamaklı sayısı olur. O da 54'e eşit olur. Hemen görmüş olmanız lazım burada. Şu 6'lar bakın ortak çarpan ve 54'ün içinde de bir 6 çarpanı var. O zaman her tarafı şurada 6'ya bölelim. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 9. O zaman 3A 2 basamaklı sayısından A3 2 basamaklı sayısını çıkardığımda 9 elde ediyormuşum. Bundan sonrası basamak analizi arkadaşlar. Yine basamak analizi bilmezseniz bu soruyu çözemezsiniz baktığınız zaman. 3A 2 basamaklı sayısını ben 30 artı A yazmam gerekiyor. A3 2 basamaklı sayısını da 10A artı 3 olarak yazabilirim. O da eşittir 9'muş. Şuraya bir yaklaşalım o zaman. Buradan bu eksi içeri dağıtırsam eğer 30 artı A eksi 10A eksi 3 o da eşittir 9 yapar. 30'dan 3 çıkarsa burası 27. Artı A eksi 10A'dan burası 9A eşittir 9'dan. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptığımızda 9A eşittir 18 yapacak. Buradan da A eşittir 2 olarak bulunacak arkadaşlar. Nasıl bir soru derseniz çok güzel bir soru. Bu soru tarzında sadece kar zarar mantığı yok. Bunun dışında işte basamak analizi, ondalık ifade gibi farklı değişkenler de var. Bu yüzden önemli bir soru tarzı olabilir bizim için. Yine çok da böyle havalara girmeyeceğim. Öğretici, düşündürücü bir soru tarzı etiketini yapıştırıp geçiyoruz arkadaşlar. Hadi gelelim bir sonraki soruya. Bir müşteri bir kafeden 420 liralık bir içecek siparişi verir ve kasadaki görevli şöyle der. Siparişiniz 450 liraya geçerse size bazı içeceklerde %40 lira indirim yapacağım diyor. Bunun üzerine müşteri de içecek siparişi veriyor ve bu sipariş 450 liraya geçiyor. Bu geçişten sonra da iki içeceğe 40'ar lira indirim yapılıyormuş ve toplam ödeme 452 lira oluyormuş. Şimdi benim fiyatım normalde 420 lira ödeme yapacaktım. Sonra yeni bir içecek aldım. Bu aldığım içecek x lira olsun. Ve ben 40'ar lira indirim aldım her iki içecek içinde. Buradan da 80 lira indirimim oldu diyelim. Buradan da eşittir. Son ödediğim fiyat 452 lira. Şimdi oradan x'i yalnız bırakmamız lazım değil mi? 420'den 80 çıkarsa x artı 340 eşittir 452. Buradan da x eşittir 452 eksi 340 yapacağız. 8 kaldı. 2, 1, 1. 112 yaptı. X eşittir 112 olurmuş dedik.
Soru nasıl bir soru tarzı? Biraz da old school bir soru tarzı arkadaşlar. Zaten eski bir soru. 2019 yılında benzer bir soru gelmiş buna. Peki geçtik sonra bir sonraki soruya. Bu da 2018. Muhtemelen cevabı old school ama bir bakalım, belli olmaz bu işler. Bir bölgede bisiklet alımı satımı yapan Deniz'in kullandığı birim fiyatlar aşağıdaki tabloda verilmiş. Elektrikli bisikleti ben 30 bin liraya alıp 33 bin liraya satıyorum. Normal bisikleti 5 bin liraya alıp 6500 liraya satıyorum. Deniz 330 bin liraya aldığı elektrikli bisikletleri sattıktan sonra kaç bisiklet almış bakmamız lazım. 330 bin bölü 30 bin. Her bisiklet 30 bin olduğu için. Gerekli sadeleştirmeler için sıfırlar gitti. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 11. 11 tane elektrikli bisiklet almış arkadaş ve bunları 33 bine satmış. Her bisikletten 3 bin lira kar ettiğine göre toplam 33 bin lira kar etmiş bu arkadaş. Ana parası da 330 bin liraydı. Elde ettiği bütün paranın tamamıyla alabildiği kadar normal bisiklet almış. Daha sonra bunları da satmış. Şimdi bakalım toplam parasını bulalım. 363 bin lira yapar. 360 bin, 3 bin lirayı da 5 bine böleceğim. Yani 363'ü 5'e böleceğim diyebiliriz. Sonra oradaki son 3 bin lira bana bir bisiklet aldırmayacak. 360'ı 5'e bölüyormuş gibi düşün hatta. O da 72 yapacak. 72 yani 360 çıkardığımda bir 3000 liram kalacak. O bana para kazandırmayacak. 72 tane bisiklet aldım. Bu 72 bisikleti de 6500 liraya sattıktan sonra elde ettiğim karı bulacağım şimdi. Bence şöyle yapalım. Direkt 72'yi 6500 ile çarpalım. 72 çarpı 65 diyelim. Sonuna sonra 2 sıfır ekleriz onun. 4680, son sıfırlarını da ekleyelim. 468 bin lira para kazandım. Cirom şu an 468 bin lira. İlk baştaki param neydi? 330 bin lirayla girdim ben bu işe. Ne kadar kar ettiğime bakıyorum şimdi. Sıfırlar gitti. 8 buraya indi. Burası 3 oldu. 138 bin lira para kazanmışım arkadaşlar. Cevap B seçeneği. İşte öyle beklediğim kadar old school değil. Bence güzel bir soru. Hatta sevdik soru tarzı diyebiliriz bu soru tarzına. Bu soruyu sevdik arkadaşlar. Sevdik soru tarzı. Geçelim bir sonraki soruya o zaman. Bir müşteri bir bakkaldan 3 paket makarna ve 2 kutu meyve suyu alır ve kasaya 350 lira ödeme yapar. Hemen önce bunun bir denklemini yapalım. 3 tane makarna artı 3 tane meyve suyu. Makarnaya M dedim, meyve suyuna S dedim. O da eşittir 350 lira ödeme yaptım. Bakkal dedi ki ha bu tamamı değil bu paranın. Bunu bir silelim öncelikle. Bozuk param yok. Ben sana bir paket daha makarna verirsem 350 liraya eşit olur. O zaman artı bir paket makarna o da eşittir 350 lira oluyormuş anladığımız kadarıyla.
Müşteri diyor ki hayır arkadaş, ben bunu kabul etmiyorum. Onun yerine bana bir kutu daha meyve suyu ver. Yani ben 3 makarna ve bir kutu daha meyve suyu olduğu için 4 meyve suyu alırsam sana bir 7 lira daha ödeme yapayım. Yani toplam ödemesi 357 lira olsun demiş. Her şey şimdi yolunda. Şu yukarıdaki denklemi bir daha yazıyorum. 4M artı 3S o da eşittir 350 liraymış. Buna göre bir paket makarna ve bir paket meyve suyunun toplam fiyatı ne? Bunları taraf tarafa toplarım. Çok kolay olmuş ya soru. 7 paket makarna artı 7 paket meyve suyu o da eşittir 7. Onun sıfırı elde var 1, 6 bir de elde 7. Burada demek ki bak burada hepsinde şurada ortak çarpan 7. O zaman bu ortak çarpanlara göre soruyu çözeceğim. Her tarafı 7'ye bölerim. Makarna artı meyve suyu 7'ye bölersem 101 lira para ödüyormuşum sadece makarna ve meyve suyu için, cevap Edirne. Hiç old school olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Güzel bir soru tarzı. Ben bu soruya kalp bile atarım. Çok güzel bir soru. Neden? Diyalog var bir kere. Diyalog bu ÖSYM'nin çok sevdiği soru tarzları aslında. Sanki böyle günlük hayattaymış gibi hissettiriyor sana problemde çünkü. O yüzden diyalog tarzı soruları seviyorum ben. Geçtik bir sonraki soruya, geçemedik. Ha, bitti. O zaman buraya kadarmış arkadaşlar. Kar zarar problemleriyle ilgili soruları tamamladık. Şimdi bir sonraki problem türünde buluşmak üzere. Hadi devam edelim.